Çatalçeşme. Burası çok meşhur bir çeşme olup ayrıca özelliğini de yandaki konaktan almaktadır. Bu konak Cavit Paşa Konağı'dır. Bağdat Caddesi'nde bunun gibi altmışın üzerinde köşk vardı. Bu köşkler tek tek yok edildi ve yeni binalar yapıldı. Kadıköy Belediye Reisi'nin döneminde ne kadar köşkün yıkılarak bina yapıldığı bilinmemektedir. Bununla birlikte köşk sahibi Atatürk'ün çiftlik müdürlerinden olan kişinin damadı Nurettin, Avukat Nurettin Daş'a aittir. Bu köşkün arkasında altmış dairelik bloklar bulunmaktadır. Bu bloklar Avukat Nurettin Daş'a aittir ve önündeki köşk de ona ait olup hiçbir yenileme işlemi yapmamakta ve köşk kendi haline bırakılmıştır. Belediye kanunlarına göre, yasalarına göre belediye bu konuyu ele alabilir ve Kadıköy'ün ender köşklerinden biri onarabilir. Bunun ele alınmaması merak edicidir. Yoksa bura kötü niyetli insanların eline mi geçecek?